Evet, biz maça geldik. Maça getirdiler.
Ama voleybol maçına.
Denizli Spor Kulübü voleybol maçına. Gayet de güzel ama çok ses var. Bizim minik taraftarlar bağırıyor, size göstereceğim.
Her zaman hep bizimkiler.
Voleybol maçına. Sultan ve İmamoğlu. Sesim çok gelmediği için konuşmayacağım burada pek. Çünkü çok ses var aşırı. Değil mi anne? Ve yemeğim var ama
Bir de biz kimi gördük az önce?
Oflu Hoca'yı gördük az önce. İşte saat kaç şu anda? Şu anda saat 17.11. İnşallah iftara yetişeceğiz evimize. Zaten son şeyimiz bu.
Aa!
Son şey. Son maç.
Saat 5:11.
5-10 dakikası var. Yok, 6'ya kadar evde olsak zaten yetişir.
Zaten 7'de mi ne okunuyor mu? Okunuyor.
Terledim bayağı da. Ne tezahürat ettiler ne tezahürat. Sesim kısıldı. Evet, Deniz'in kulübü bizi kocaman otobüsle birlikte aldılar, götürdüler.
Çok ses var.
Geldik bize maç seyretmeye. Ailecek. Eşim de burada.
Sultan yenecek.
Evet, Sultan Spor kazandı. Bizim tuttuğumuz takım bu. Denizler biliyor, bu kardeş takımmış.
Ay, eve geldik. İftarımızı yaptık ama var ya, inanır mısınız? Apar topar hemen yemekleri hazırla et. Yarım saat kala eve girdik. Bir de ben ne yaptım? Ay akıllı gibi, inanır mısınız? Bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Hiçbir şey demedi. <laughs> Ay, bugün evi işte toparladım, temizledim işte. Akşama işte yemek hazırlıklarımı yaptım, işte yemeğimi yaptım. Saat 2:30-3 gibi biraz erken uyandık biz bugün. Pazar ya, hani normalde geç kalkılır ya. Bir daha dedim ki ben de işte oturuyoruz, aşağı ineriz falan dedik. Ondan sonra da vazgeçtik işte. Evde otururuz diyoruz. 2:20 geçiyor. Telefon geldi eşime. Dedi ki Deniz dedi işte hazırlansın. İstersen hani siz de dedi gelin dedi. Voleybol maçı var dedi. Kulüp olarak dedi voleybol maçına gideceğiz. Biz şimdi bütün etkinliklerine gidiyoruz. Bir de otobüsle birlikte işte minibüs, otobüs demeyeyim. Otobüsle birlikte büyük minibüs yani. Şimdi minibüsle birlikte biz şeye gittik. Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'na gittik. Orada voleybol şeyi vardı. O da bizim kardeş takımımız. Bir daha işte onları desteklemeye gittik. Aşırı gürültülüydü. Bir de şimdi kulübe gittik. Daha yarım saat vardı. Şimdi hep çocuklar filan. Eşim dedi ki isterseniz de Almanya'da ikiniz de hani hazırlandık ettik yani. Hani eğer dedi rahatsız olursan Demroş dedi. İstersen de hani eve gidebilirsiniz dedi. Ben de hani bir anda heves ettim eve gideyim diye. Halbuki dedim hadi kızım dedim. Biz dedim eve gidelim dedim. Bunlar dedim gitsinler maça. Bir de ondan sonra işte biz eve gittik. Alina voleybolu çok seviyor biliyorsunuz. Voleybola gidiyor. İşte bir aydır gitmedi. Şimdi farklı bir voleybola yazdıracağım onu. Buraya yakın olana yazdıracağım. Uzaktaki bayağı bizi zorluyor. Bir yandan da atletizm biliyorsunuz. Koşu. İşte ondan sonra bir daha çocuğum şey dedi. Eve geldik, girdik. İşte bana birazcık kızdı. Hadi dedim kalk dedim. Babamıza yazdım. Hayatım dedim biz de geliyoruz dedim. Anne dedim üzüldü dedim. Voleybol maçını seyretmek istiyormuş. Çünkü voleybol aşkı olduğunu biliyorum. Televizyonda da maçı olsa hemen direkt maç seyrederiz, voleybol maçlarını. Ondan sonra bir daha apar topar çıkarken ben evde anahtarı unuttum. Eşimin de anahtarı Yok. <laughs> Ay çok yani. Ondan sonra bir daha gittik, eşim dedik olsun dedi artık dedi, hani kapı kilitli olmadığı için dedi artık açmaya çalışırız, bir şeyle yaparız yani dedi. İyi dedik. Bir daha işte gittik maça. Zaman geçiyor. İşte yarım saat kala mahalledeydik. Dedim herhalde yetiştirebileceğim ben, kapıyı da açamayacağız. Son 20 dakika kala kapıyı açtık. Girdik. Ay of be dedim. Bir daha eşim gitti ekmek aldı. Böyle tam yani zamanda her şeyimiz hazırdı. Yani 20 dakika içinde her şeyi hazırladım. Çünkü yemeğim vardı. Yemeğim olmasa sıkıntıydı ama yemeğim de olmasa şey dedim. Yine patates de kızarttım. Yani o 20 dakika içinde düşünün. Yani dedim ki patates falan kızarttım. Yine de kızarttım yemeğimin yanında. Pilavım, çorbam, işte az bir şey barbunum yine vardı. Küçük bir tavada. Bitmedi. Bitti ama bugün bitti evet. Dibini gördük en sonunda. Öyle çok şükür karnımızı doyurduk. Dedim ki şimdi ben videomu devam ettireyim. Geldik apar topar, Allah'ım bir başım ağrıyor, ses, gürültü filan. Baya böyle yani voleybol maçı seyrettik ve bizim kardeş takım Sultanspor yendi. Baya 3 set oldu herhalde sanırsam. 1 saat 15 dakika mı ne sürdü? Ve maçı aldılar. Ve orada da şeyi gördük. Ay çok böyle nasıl diyeyim, beyefendi, güleç yüzlü. Oflu Hoca ile fotoğraf çekildik. Bütün çocuklar tek tek fotoğraf çekildi. Biz de çekildik. Hocalar çekildi. Bütün hepsi birlikte çocukların bir olup hepsi beraber çekildi. Ay, o kadar güleç yüzlü ki. O kadar böyle sempatik bir adam ki Oflu Hoca. Oflu Hoca filmlerini bilirsiniz. Çok da komiktir. Neydi? Sümela'nın Şifresi Oflu Hoca diye vardı. Serileri vardı Oflu Hoca Trakya'da. Çok güzeldi. O filmlerde hep çocuklar da çok seviyorlar. Ay, çocuklar böyle bir gördük, bir mutlu oldular. Maç esnasında çocukların yanında çocuklar artık maçı bıraktılar. Oflu Hoca diye bağırmaya başladılar. Oflu Hoca geldi yanlarına. Yine resim çekti ama bu sefer çıkışta birlikte oturduk. Yani çok beyefendi, çok nasıl diyeyim sempatik, alçak gönüllü bir insan gerçekten de. Resim çekildik öyle. Çok mutlu oldular. İşte arabada sürekli onlar Oflu Hoca'dan bahsedildi filan. Öyle. Yani bir değişiklik oldu. Sosyal aktivite. Ne güzel maç seyrettik. Kulübün işte minibüsüyle çoluk çocuk hep beraber gittik geldik. Ama işte bayağı böyle Allah'ım kapı diyorum, düşünüyorum yani. Düşünme hayatımda, düşünme dedi. Boş ver dedi, olacağını dedi. Öyle çok şükür atlattık. Yani evimizdeyiz. Çayımı içiyorum. <laughs> İftar sonrası çok şükür.
O baş ağrım en azından hani biraz daha böyle azaldı. Bir ağrı kesici aldım hemen iftardan sonra, yemekten sonra çay suyumu koydum. Almina Hanım ödevini tamamladı. Eksik ödevleri de vardı. Bugüne biraz daha artmıştı. Onu tamamladı. Deniz Güney biraz ders yaptı. Tekrardan yine devam edecek bugün. Artık akşam oldu ama 1-2 saat daha çalışacağım dedi. Sınav haftamız. Ay böyle ne yapalım? Yeter ki sağlık olsun. Her şey bizim için öyle mutlu şeyler olsun. Sıkıntı yok. Yani kötü bir şeyle bitmediği için kapıda kalabilir. Biz bir gün Abdullah Can evde uyuyor. Abdullah Can uykusu aşırı ağırdır. İşte öteki evde oturma odasında uykuya daldı. Deniz, ben Almina'da saat kaçtı? 9 gibi, 8 gibi falan dedik ki oğlum dedik, biz dedik dışarı çıkacağız. Sen de gel dedik. Yok dedi. Ben dedi gelmeyeceğim. Televizyon izleyeceğim. Tamam oğlum. Anahtarı almayı unutmuşum. Saat 10.30 gibi işte yaz. İşte çiftlik gezisi, sahil işte. Rus pazarı falan sahil. Oraları gezdik. Saat oldu 10.30. Kapıya geldik. Zile basarız, basarız, basarız. Telefonu çalıyoruz, çalıyoruz. Yok. Açan yok. Taşa camlı. Ay taşa cama taş atıyoruz. Gecenin saat 1 oldu. Komşular bile dışarı çıktı. Ay bir tane pazarcı abi vardı. Bu merdivenini şey yaptık. Yani daha büyük taş hatta camı kırmaya uğraşıyoruz yani o derece. En sonunda çıktı böyle baygın baygın bakıyor. Uyuyormuş. Uykusunun ağır olduğunu biliyorum. Çünkü birkaç kere başımıza geldi ve hiçbir zaman hep tedbirimizi alırız. Anahtarımızı yanımıza alırız ama işte unutuyoruz. Unutunca da unutuyoruz. Yani o gece saat 2'de eve girdik. <laughs> O <clears throat> soğuk olsaydı hava bizim için çok zor olurdu ama yaz havası, herkes dışarıdaydı vesaire. Murat dedi ki biz dedi herhalde bu gece dedi sabahlayacağız dedi sokakta dedi. Bu gidişle açılmayacak dedi. Bayağı ne sıkıntılar yaşadık o günü. Bir yandan Murat sinirleniyor, ben sinirleniyorum. Çocuklar bunaldı, uykuları geldi. Ama çok şükür ki Abdullah Can sesimizi duydu sonunda. <clears throat> Şurada helvam vardı dün. Çocukların hepsine birer tane helva aldım. Onlar da istediler, onlar da çok seviyormuş. Ben de kendime bir tane helva aldım. Ben çocukluğumdan çok severim. Böyle içi şeyli. Çok da seviyorum bunu. Böyle heves ettim dün ama ben yemedim. Çok böyle karnım tok. Aslında şimdi de karnım çok tok. Bir anda çok yiyoruz. Hatta diyorsun hani hafta içi kalkıp sahura sadece su içip yatsak mı hani? Hiçbir şey yemeden su içmek ve de işte ezana kalkmak gibi. Ezana kalkıp öyle Daha mantıklı geliyor. Çünkü yani karnımız aç olmuyor. Yiyoruz. Tok karnına yemek yiyoruz. Pek mesafesi de kısa olduğu için acıkmıyor insan. Bu kağıt helvayı da A101'den aldım. 3,5 TL olması lazım ama lezzeti çok güzelmiş. Tadına bayıldım gerçekten de. Tazecik. Gerçekten çok güzel. Bunun arasına bir de dondurma sürüyorlar yazın. Efsane oluyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün böyle bir hararetli bir gün geçirdik. Güzeldi, eğlenceliydi. Çocuklar çok eğlendi. Deniz Güney tezahürat yapa yapa sesini kıstı. Enerjilerini attılar ve çok eğlendiler çocuklar. Allah razı olsun. Ramazan girmeden bir hafta öncesi işte Yeni Doğan Spor Kulübü'ne gidiyorlar. Gidiyor Deniz Güney. Ya biz mesela normalde ızgara hani her zaman yapamıyorsunuz. Yani çocukların da canı çekiyor koku duydu mu. Ayda bir kere de olsa kimseden 5 kuruş para almıyor. Çocuklara ekmek arası işte tavuk eti mangalda yapıyor mahallede. Ondan sonra bugün şey diyor, size diyor söz diyor. Ramazan bitmeden diyor çocuklar diyor sadece size diyor Ramazan'da diyor iftarı birlikte açacağız diyor. Yani çok böyle jest yapıyor Zeren hocamız. Hepsi aynı şekilde. Zeren Hoca, Birol Hoca, Suat Hoca olsun. İşte başkanımız Şendoğan abi. Allah razı olsun hepsinden. Gerçekten de. Çünkü hani sonuçta diyorum ya yer olmayınca şimdi yasak. Şimdi burada hani şeyiniz de olsa malzemeniz de olsa mahalle arasında olmaz. Nereye gideceksiniz? Bunları götürmek, taşımak bayağı bir külfet. Bir de fiyatlar arttı. O da cabası. Ama diyorum yani ayda bir kere bir jest yapıyor çocuklara. Bir bakıyorsunuz pide yaptırmış sabah çocuklar işte idmana gittiğinde pide yiyorlar. Bir bakıyorsunuz işte akşam idmanı oldu mu? O gün biz bir gün işte geçen hafta değil işte Ramazan'a girmeden tabii geçen hafta oluyor herhalde. Bir gün öncesi miydi? 2 gün öncesi mi ne? Almina ile ikimiz A101'e gideceğiz. Hem de denizi kontrol edeceğiz. İdmanda akşam saat 8'de idmanım. Eşim de o tarafa geçecekti. O da işteydi. İşte biz dedik hani kontrol edelim. Eşim ben de o tarafa gelirim ve birlikte eve çıkarız. Deniz sonradan gelir dedi. Baktık böyle bir ızgara kokuları geliyor, dumanlar. Anne dedi, Zeren Hoca dedi yine ızgara yapıyor çocuklara dedi. Allah Allah dedim. Ben ama dedim hiç dedim haberimiz yok. Çocuklara sürpriz yapmış. Rabbim ne dileği varsa kabul etsin. Allah razı olsun.
Böyle. Zeren Hoca benim için çok kıymetli. Ben ilk evlendiğimde onun evine kaçtık biz. Samsun'da. Yani benim bir manevi babam gerçekten de benim için kıymetli, değeri olan eşi olsun Nevin teyze. Ben hatta Zeren babadır benim için. Çocuklarım hani dedesidir. Yani böyle 22 yıldır komşularımız ama benim için manevi değeri çok büyük. Çenem düştü. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videonun ilk tarafları bayağı böyle sesli, kusura bakmayın. Net olarak hani ne olup bittiğini size çektim. Sanırım başlangıcında da ben selam vermedim o sese. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Hoşçakalın. Hayırlı Ramazanlar.